Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte güzel bir bahçe turu yapacağız. Bahçemde birkaç tane değişiklik yaptım. Öncelikle şu orta kısmı kocaman bir masa yaptım. Arkaya da sukulentlerimizi zaten dizmiştik. Bayağı da bir sukulent aldım. Bunları sizlerle birlikte yavaş yavaş yakın çekim olarak paylaşacağım. Şimdi sizlerin Mustafa taşınıyordun, ne oldu da tekrar sukulent almaya başladın der gibi duyuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz buraya inşaat yapılacaktı. İnşaat evraklarında da sıkıntı olunca bizi bir 3 ay ileriye attı. Ne oldu? Bizi bir burada yaz boyunca duracağız artık. Ama ben gene taşımaya devam ediyorum. Kaktüslerimden başladım. Öncelikle kaktüsleri götüreceğim. En son sukulentlerden kalan olursa sukulentlerden de götüreceğim. Ama önceliğim kaktüs. Tekirdağ'daki yerime kaktüslerimi götürmeye başladım. Zaten orayla ilgili de bir videolar paylaşıyorum. Oranın altyapısını da yaptık. Artık kalabiliriz. Bu hafta gidip nasipse bu aldığım serayı oraya kuracağım. Ondan sonra oradaki sistemimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi sizlerle birlikte şöyle neler aldık, neler var elimizde hep birlikte bakalım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Orta kısımdaki masadaki hepsi gene satılık. Instagram adresimden ekran görüntüsü alıp paylaşabilirsiniz. Ben de zaten hikayelerde paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir masamız var ortada. Bu en arka kısma sabah güneşi alan yeri şöyle bonsailerimi koydum. Bunlar benim yadigarlarım. Bakın şu taş benim için. Bu taş benim akvaryumdan kalan bir taş. Yaklaşık bir 20 yıldır falan var bu bende. Küçüklüğümden beri akvaryumdaydı. Bu sefer ne oldu? Bu hobiye geçince böyle bir değerlendirdik bunu. Bakın şuradan geçirdik. Çok da güzel büyümeye başladı. Burada da güzel bir bonsai'miz var. Bu kısımda böyle. Burada bir çam ağacımız var. Bunu da Tekirdağ'a götüreceğiz. Bakın ben bunun da hastasıyım. Gerçi biz bütün sukulentlerin hastasıyız da alt gövdeleri çok güzel ağaç görünümünde. Şurada çiçek açmaya başladı. Onu da bıraktım. Bakalım nasıl çiçek açacak. Bunun da uçlarında çok güzel çiçek var. İki tane açtı. Koparacaktım ama kıyamadım. Dedim dursun, açsın bakalım nasıl açacak.
Evet, masamızda bu şekilde. Eğer kediler çıkar da aşağı yapar diye düşür diye bu kısmı böyle kenarlarını tahtayla kapattım. Bayağı bir çeşit sukulent aldım. Bakın bu çok güzel oldu. Böyle sizlere yakın çekim yapayım. Ortasına da toz düşmüş. Burada dragonlarımız var. Bunları böyle tek tek ayırdım. Hepsi bir aradaydı. Böyle daha güzel büyür. Şu anda zaten yağmurlarda yağmaya başladıkça hızlı bir gelişim sağlayacaklar. Şu tür çok güzel. Bunlar zaten 1-2 ay sonra bu kısımları tamamen kapatır. Ondan sonraki videoları görürsünüz zaten. Burası böyle kocaman sukulent olur. Bakın şunların renkleri çok güzel. Bunlar yeni geldi. Bakın Level Loss, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bunlar 80 lira. Şöyle İtalyalar var 150 lira. Yani şunu da söyleyeyim. Bu masanın ortalama fiyatı 50'den başlayıp 150 200'e kadar var. Sadece İtalyalar 150 lira. Geri kalanlar 80, 150, 200 civarı. Mesela bakın şunlar 100 lira. Bakın şunlar 100 lira. Bunlar 80 lira. Çok güzel bir tür. Şurada mesela beyaz kenarlı var bakın. Bunu büyütebilirsek güzel olur. Hemen arkada da var bir tane. Bayağı doldurduk masayı ya. Şöyle bir de aynı türleri aynı hizaya dizmeye çalıştım. Tabi arada satılanlar olunca, ekleme olunca bazen karışıklıklar oluyor. Şu çok güzel bir türmüş. Bundan bayağı aldım. Bakalım büyüyünce nasıl olacak. Bak mesela bu da İthal'den gelen bir tür. Bunun da fiyatı 150 lira. Çok güzel bir tür. Ben bunun büyük halini biliyorum. Şu da mesela İthal'den gelen bir tür. Bu da 150 TL. Ama bunun küçüğünden isterseniz yerli türden. Bakın burada var.
Bu da 40 lira. 5,5'luk saksı diye düşünebilirsiniz. Bakın bunun kenarları da beyaz. Şu 80 lira. Bunlar 120 lira. Bu 150 lira. Bu da İtalya'dan gelen kenarları ve rujlu gibi. Bu kenarı da böyle anemiyumu seviyorum. Buraları da böyle renkli renkli anemiyumlarla doldurdum. Bakalım bunlar, bu kenardakileri üreteceğiz. Üretmek için aldım bunları. Keşke ben bunları zamanında alsaydım. İşte. Bakın renge bakın. Şöyle bir türümüz var. Şimdi birazdan sizlerle birlikte kaktüslere de geçeceğiz. Önce şu masayı bir çekelim, bitirelim. Bak bu çok güzel renklendi. Şu kaktüsten bayağıdır arıyordum. Sonunda buldum. İki tane aldım. Hatta bakın kenarlarında yavrular var. 3-4 tane de sattık. 300 liradan verdik. Bayağı güzel bir tür. Sizlere olabildiğince şöyle yakından çekim yapıyorum. Bak bu çok güzel ya. Güneş gibi parlıyor. Kenarından da yavrular geliyor. Bakın nasipse bunlardan üretip sizlerle birlikte uygun fiyata vereceğim. Bu da harika bir tür. Bunun da kenarlarında yavrular var. Hem de bunda bayağı bir yavru var. Bu anemiyumları da yeni aldım. Burada da her renkten var. Zaten bununla ilgili de bir video paylaşmıştım. Bunları da büyüteceğiz. Satışa sunacağız. Bakın şöyle. Daha geçen baktım. Yeni yeni köklenmeye başlamışlar. Hemen besin takviyelerini de verdim. İlk köklenmede. Burada opalinlarımız var. Şurada yaprakları kıvır kıvır olan bir tür.
Bayağı çeşit aldık işte. Buraya gene ekleme yapmaya devam edeceğiz. Ondan sonra da Instagram adresimizden satış yapmaya devam edeceğiz. Bu kısımda da benim büyük yaşlı krasulalarım var. Şuradaki krasulayı göstermedim size bak. Eski takipçilerim bilir. Şimdi bunu çoğaltmaya çalışıyoruz. Verigatlı bir tür. Krasulaları da böyle arkaya dizdim. Sizce nasıl olmuş masa? Güzel olmuş mu? Bayağı büyük bir şey yaptım. Ben diyorum keşke zamanında birkaç sene önce böyle yapsaydım. Şimdiye var ya ne güzel yerimiz olacaktı. Bu hep zamanla gelişiyor. Burada da kaktüslerimiz var arkadaşlar. En başa gidelim şöyle sizlerle. Buraya dev opuntia'mızı koyduk. Kocaman. Bakalım bu sene incir verecek mi? İncir veren tür mü onu bilmiyorum da. Şurada yeni bir kaktüsümüz var. Yaklaşık 43 santim topraktan ucuna kadar, şu kısma kadar. Çapı da 42 santim. Saksı boyu ile birlikte de 62 santim. Bu da satılık. 1200 lira almak isteyenler varsa Instagram'dan ulaşabilir. Burada nilüferlerimiz var. Onları da büyütmeye çalışıyoruz. Tekirdağ'da bundan 3-4 tane götürdüm. Şu kaktüsün de videosu gelecek. Bunu ayırdım saksılara. Bundan bayağı tohum aldım üstünden. Bakalım tohumdan yetiştirebileceğiz mi? Bayağı topladım üstündeki tohumlardan. Şunun hastasıyım. Kenarlarından da yavru vermeye başladı. Bakın. Dün de şu arada olan sukulenti kestim. Uzuyordu böyle. Onu kestik. Bak geçen sene bunu kesmiştim. Yavru verdi. Çoğalttık. Üst kısmını da kaç gün sonra ekerim. İyice alt kısmı kurusun. Kaktüslerde önce klasik türleri Tekirdağ götürüyorum. En sonunda böyle güzel özel türleri götüreceğim. Bunu dışarı çıkardım. Güneş almaya başlayınca böyle mosmor olmaya başladı. Çok güzel bir rengi var. Tabi ilerleyen günlere doğru güneşe iyice alıştı mı rengi de yavaş yavaş dönmeye başlar. Bak mesela bunun da uçları morarmaya başladı.
Şu benim çok eski bir kaktüsüm. Çok da güzel bir görüntüsü var. Burada bir kristat kaktüsümüz var. Bakın kalp şeklinde büyüdü kendiliğinden. Burada spirallerimiz var. Şu ufak spiraller satılık. 4 tane kaldı. 550 TL almak isteyenler varsa. Bu da geçen seneden bende kalan spirallerden 2 tane. Bunları kendime ayırmıştım zaten. Bunun da baş kısmını kesmiştik. Bakın ne kadar güzel oldu. Geçen sene miydi? Ondan önceki sene kesmiştim galiba. Burada lakteyalarımız var beyaz. Almak isteyenler varsa 250 TL. Yani çok güzel bir fiyat. Başka bir yerde de bulamazsınız diye tahmin ediyorum. Şurada güzel bir türümüz. İğneleri pembe. Şimdi şunu çoğaltacağım. Bu da bayağı bir pahalı türmüş. Bakın şu uzayan tarafı var ya, onu kopartacağım oradan. Ekeceğim. Bayağı da köklü bir tür. Bak kökünün kalınlığını görüyor musunuz? Bunu saksısından çıkarttığımda da bayağı dalmıştı şeye. Onu çoğaltacağız. Şurada yuvarlak kaktüslerimiz, küre. Kocamanlar. Şu agavelerin hastasıyım. Bundan 3 tane var. Birkaç tane daha eklemek istiyorum bunlardan. Çünkü güneş gördüğünde çok güzel oluyorlar. Tekirdağ'da zaten bahçemizde bol bol sıcak ve güneş var. Arkaya da böyle uzun uzun klasik türlerimizi koydum. Burada benim kendi yaptığım tabelam var. Bir hobi amaçlı. Şu arkadakini böyle kollu olanları, dallı budaklı olanları ben seviyorum. Çok da güzel büyümüş. Bakın bu da aynı şekilde. Şurada geçen sene bir Opuntia'ya kalp çizmiştik, kesip almıştık. O da bayağı büyüdü. Bir senede 4 tane boğum vermiş. Burada bir siyah kaktüsümüz var. Bayağı simsiyah böyle iğneleri de. Bakın çiçek açmaya başlamış. Uçlarında çiçek tomurcukları var. Çok da güzel çiçek açıyor. Geçen sene açmıştı.
Bunların da iğneleri çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Bakın bu da üstlerinden yavru vermeye başladı. O kadar çok yağmur yemiş ki bakın şu çatlamalar aşırı sulandığından dolayı. Ben şimdi burada yağmura bırakıyorum. İlkbahardan alıştırıyorum. Ondan sonra bir sıkıntı yaşamıyorum. Toprağa da iyice alıştı mı şöyle bir zarar oluyor. Çok fazla su yedi mi bazen çatlamalar oluyor. Nadiren de olsa çatlamalar oluyor. Bu da bir tane müşterimizin sepetine hala ekleme yapacak. Ekleme yapmadı. Ya artık almazsa başka bir müşteriye satacağız. Bu da yeni gelen bir kaktüsümüz. Kenarlarında yavrusu var. Rengi çok hoşuma gitti. Almak isteyenler varsa Instagram'dan ulaşabilir. Şurada bir dikensiz kaktüsümüz var. Bakın kenarında ufak bir verigata var. O yüzden kendime ayırmıştım. <clears throat> Az önce gördüğünüzün yavrusu. Kıvrımlı kıvrımlı vardı ya benim yadigar kaktüsümüzün. Bakalım bunu da büyütebilirsek. Burada da bir verigatlı var. Euphorbia türünden. Şunun üstündeki çiçeklere bakın. Çok güzel çiçek açacak inşallah. Bu da bir kaplumbağa desenli. Şurada iki tane ejder yumurtamız var. Şurada yine pembe çiçekleri açıyor. Şunun görüntüsü çok güzel ya. Bundan zaten yavru almıştık. Gene bir tane ayıracağım, köklendireceğim ondan. Evet, buradaki kısımda böyle. Şurada da sarkan türlerimiz var. Bunlar da güzel çiçek açıyor. Bu çiçeğini açtı bitirdi, beyaz çiçek açıyor. Bakın şurada solucan kaktüs dediğimiz. Bu sene inanılmaz tomurcuk var üstünde. Bakın üstündeki tomurcukları görüyor musunuz? Çiçek tomurcuklarını. Bakalım bu sene nasıl bir görsel sağlayacak bize. Bayağı da bir yaşlı kaktüsümüz. Bayağıdır da benle. Burada da sarkan sukulentlerimiz. Evet. Buranın görüntüsü böyle.
Şurada neler var? Burada annem benden tırtıkladıkları hemen güzellerden kendine ayırmış. Onun da balkonda. Onu da sukulent hastası yaptık. Bak. Bak şunu da ayırmış, görüyor musun? Anneme feda olsun, sıkıntı yok. Gelip benden alıp alıp güzellerden gidiyor. Burada pileyalarımız var. Ben de kaç sene, 4 senedir falan bunları ben de sürekli kenarlardan yavru verip çoğaltıyoruz. Şurada çok güzel bir türüm var. Bakın bu uçlarından çoğalıyor. Böyle uzuyor gidiyor. Çilek gibi aynı. Ondan sonra kenarından yavru veriyor. Bak şu şekilde. Ben de onları toprağa yıkıyorum. Bak mesela şurada dipte hemen bir tane toprağa koymuşum. Orada kökleniyor. Oradan çıkarıyoruz. Burada müşterilerimizin sukulentleri var. Bunlar gidecek, böyle kasalara ayırdık. Burada bir ay boyunca, hatta bazen 2 ay boyunca ayırtıyorlar. Ondan sonra gönder dediğinde de ben göndermeye başlıyorum. Bu çok güzel oldu ya. Bunu şu ucunda şu yavrular yoktu. Yani vardı da ta diplerde de küçük küçüktü. Yani sattığımda. Şimdi bakın. O zaman 200 liraya vermiştim. Ben de dura dura bak ne hale geldi. Şöyle koyalım, bir şey olmasın. Opalini almış. Böyle kıvrımlı bir tür almış. Kırmızılardan 2 tane aldı. Şu İtal'den bir tane aldı. Bundan bir tane aldı. Ekleme yapmaya devam ediyor. Uzun zamandır da benden alışveriş yapan bir müşterimiz. Şöyle içeriye girecek olursak seramızda neler var? Daha tezgahı dışarıya çıkarmadım. Fidelerimiz var, sukulentlerimiz var. Şimdi bir de anneler günü geliyor ya arkadaşlar. Anneler günü yaklaştığı için artık çiçek stoğu yapmaya başladım. Havuzumuz hala duruyor. Tekirdağ'a gidip bir havuz yapamadım daha. Nasipse onu da bu hafta dozerle açmaya başlayacağız. Bunları da artık oraya götürelim. Burada da bir havuzda balıklarımız var.
Şöyle bir görsel yaptım kendime. Bazen gelip şunun yanına sandalyemi çekiyorum. Oturup çayımı içiyorum. Evet, burada da bir müşterimizin sukulentleri var. Bunları bu ay göndereceğiz. Aynı şekilde burada da bir kasamız var. Şunlar hep müşterilerimizin. Bunlar gidecek. Bu da bize yakın bir müşteri. Bunun sukulentlerini ben götürüyorum. Evet, bu çiçeklerden aldım. Biraz da dükkanın içinde var. Şöyle kasımpatı aldım anneler günü için. Gülden bayağı stok yapmam lazım. Geçen sene gül yetiştiremedim. Özellikle kırmızılardan çok gidiyor. Şöyle kauçuk ağaçlarımı getirdim buraya. Bunlar bizim komşu dükkanındaydı. Kış boyunca orada tutuyordum. Onları getirdim. Mum çiçeğimizi getirdim. Hatta mum çiçeğimiz bakın artık büyümeye de başladı. Geçen sene çok güzel çiçek açmıştı. Tekirdağ götürsem kışın bir sıkıntı olur mu diye düşünüyorum. -6, -7 dereceleri buluyor. Şefleramızı getirdim. Bu şeflera aldı gidiyor başına. Bakın kocaman olmuş. Bunu da götüreceğim büyük ihtimal Tekirdağ. Evet. Burada da bir papatyalarımız var. Bodrum papatyaları. Bu altta Arap saçlarımız var. Arap saçlarının ben hastasıyım. Bakın. Bunlardan da satılık var. Böyle. Bol suyu sever. Hatta ben bazen suyun içine bırakıyorum. <clears throat> Bu tarafta hala taşıma izleri var. Yavaş yavaş toparlanıyoruz burada. Burayı çekmeye bile gerek yok. Şuranın güzelliği varken orayı niye çekelim?
Evet, döndük geldik başa. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar bahçe? 3 ay daha buradayız artık. 3 ay boyunca tabi gene taşınma işlemi yapacağız. Ufak ufak taşıyacağız. Ama 3 ayda da boş durmayalım. Bak biz sukulent sever olarak ufacık bir boşlukla bile hemen böyle dolduruyoruz. Bunun sevgisi, hobisi başka. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.